Esselamu Aleyküm. İmam Hatip Ortaokulu 8. sınıf Arapça ders kitabı 129. sayfa 57. dinleme. İstemiya ila nas ve a'idhu. Metni dinle ve onu tekrar et. Değerli öğrencilerim, önce metni baştan sona bir defa okuyacağım. İkinci okuyuşta inşallah kelime ve cümle anlam vereceğim. Kârise el feyadanet. Ahmet, hel şahette ems kârise el feyadanet ale şaşe et-tilfaz. Yusuf, naam, şahettu ve kuntu müteessifen cidden. Lekad darabet el feyadanat ve hassatan Medine Rize fe asbahat hasair kesira. Ahmet, intiqalet munazzame el hilal el ahmer fevran ileyha limusaade el menkubin. Yusuf, fi misl هذه الحالات مساعدة المحتاجين واجبة على الجميع. أحمد، هذا صحيح. في هذه الحالات أيضا يكون الصبر مهما، لأن الصبر يجعل روح الإنسان قوية. Şimdi inşallah kelime ve cümle anlam vereceğim.
Karise felaket, el feyadanet sel su baskınları felaketi. Ahmet, Ahmet, hel şahette gördün mü, izledin mi? Ems akşam, karise felaketini, el feyadanet sel baskını felaketini akşam gördün mü? Ale şaşe ekran, et tilfiz televizyon. Ems dün. Dün televizyonda sel baskını felaketini gördün mü? Yusuf, Yusuf, naam, evet. Şahettu, gördüm, şahit oldum. Ve kuntu, oldum. Müteessifen, üzüldüm. Cidden çok. Evet, gördüm ve çok üzüldüm. Legat, muhakkak, darabet, vurmuş. Darabet vurdu. Legat darabet vurmuş. El fayadanet sel baskınları ve hasaten özellikle Medine şehir Rize şehrini. Fe asbahat olmuş. Hasair hasar, ziyan, kayıp, kesira çok. Sel baskınları vurmuş, özellikle Rize şehrini. Sel baskınları özellikle Rize şehrine vurmuş. Ve çok kayıp olmuş. Çok hasar olmuş. Ahmet intekalet hareket etti. Münazzame Teşkilatı Birliği, El Hilal Ay, El Ahmer Kızıl. Kızılay Teşkilatı hareket etti. Fevran hemen. İleyha oraya, limüsaade yardım etmek için, el menkubin felaket zedelere. Ahmet Kızılay Teşkilatı hemen felaket zedelere yardım etmek için oraya hareket etti. Yusuf fi misl gibi, hâzihil halet bu durumlardaki gibi müsaade yardım edilir. El muhtacin ihtiyaç sahiplerine, vacibe ihtiyaç sahiplerine yardım etmek vacibe gereklidir, şarttır. Alel cemiye herkese. Bu gibi durumlarda ihtiyaç sahiplerine yardım etmek herkesin üzerine görevdir. Bu gibi durumlarda ihtiyaç sahiplerine yardım etmek herkesin üzerine bir görevdir. Ahmet heze bu sahih, bu doğrudur. Fi hezihil halet bu durumlarda, eydan bu durumlarda da, eydan de bu durumlarda da yekunu gerekir es-sabr. Sabır gerekir. Sabır gerekir. Muhimmen önemli.
Bu doğru. Bu gibi durumlarda sabır da önemli olur. Lenne sabra, çünkü sabır yec'alü yapar, ruh, can, el insan, insanın ruhunu kaviye, güçlü. Bu doğru. Bu gibi durumlarda sabır da önemli olur. Çünkü sabır insanın ruhunu güçlü yapar.